Evet gençler, Martin Luther'den bahsetmiş. Bakalım Martin Luther ile ilgili bize ne soruyor? Martin Luther 14. yüzyılda kilisenin insanların ihtiyaçlarına cevap vermediğini savunmuş ve kilisenin dini açıklamalarının yetersiz olduğunu söyleyerek Hristiyanlığın asıl amaç ve ögelerini uzaklaştırdığını savunarak Hristiyanlıkta reform hareketi başlatmıştır. Bu hareket ya yeni bir Hristiyanlık mezhebinin doğuşuna zemin hazırlamıştır. Bu hangisidir diyor. Martin Luther'den sonra, yani 14. yüzyıldan sonra reform hareketleri başlamıştı. Sanayi devrimi ortaya çıkmıştı ve Katolik Kilisesi'ni tamamen reddeden bu hareket Protestanlık hareketidir. Hatta günümüzdeki Protestan kiliseleri de buna dayanmaktadır. Kutsal kitap ön plandadır. Onlara göre Papa değil. O yüzden cevap D seçeneği. Evet gençler, Yahudilikte bildiğiniz üzere 10 emir vardır. Bu 10 emir içerisinde hangisi yer almaz diyor. Çalmayacaksın, öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, başkalarının ilahına tapmayacaksın. Hatta devamlı şey yazar. Ben kıskanç bir tanrıyım. İnsanlara işkence etmeyeceksin değil, insanları öldürmeyeceksin maddesi var. O yüzden böyle bir madde yok. Bilgi sorusudur. Cevap E seçeneğidir. Evet, diyor ki günümüzde onlarca din mevcudiyetini sürdürmektedir. Bu dinlerin hepsi kendine özgü bir takım özellikleri vardır. Hangisi bu dinler için söylenemez diyor. Bakalım. Yeni çıkan dinlerden bahsediyor. Budizm'de puta tapmak yasakken zamanla Buda'nın heykeli yapılıp onlara tapılmaya başlamış. Evet, normalde Budizm'de yasakken daha sonra zamanla Buda heykeli yapılıyor. Budizm ortaya adamın heykeli yapılıyor. Siddhartha Gautama hatta asıl adı ve ona tapılmaya başlıyor ve bir putlaştırma, putperestlik ortaya çıkıyor. Bu doğru. B'ye baktığımızda Konfüçyanizmin Tanrı inancı tek tanrı olan Tian üzerine kurulmuştur. Bu da doğru. C seçeneğine baktığımızda Hindizm inancında milyonlarca tanrı vardır. Yani çok tanrıcılıktır. Bu da doğru. D seçeneğine baktığımızda Yahudilik zamanla onlarca tanrı inancına dönmüştür. Hayır, Yahudilik hala tek tanrı inancına sahiptir. Değişmiştir ama tek tanrı inancı fikri değişmemiştir. Tao, Taoizme ait tek tanrının ismidir. Bu da doğru. Cevap çıktı zaten D seçeneğidir.
Evet. Diyor ki paragrafta Hinduizm'de halk Brahmalar, Kshatriyalar, Vaishyalar, Sudralar ve en sonda Paryalar var. Paryaları kast sistemin içinde bile kullanmıyorlar. Cevabı söyledim. Neyse. Bu sınıflar arasında geçiş söz konusu asla değildir. Birbirleriyle muhatap olmazlar, kız alıp vermezler. Brahmanlar din adamları, Kshatriyalar savaşçı, yöneticiler, Vaisyalar savaşçılar, Sudralar da işçiler, çalışanlar, çiftçiler anlamındadır. Paryalar ise kölelerdir. Gerçekten onlara iş bile vermezler. Bu sınıfa birbirine ait olmak üzere doğumla kazanılır. Yani kan bağıyla kazanılır. Hiçbir şekilde çalışarak öbür kast sistemine geçiş yasaktır. Çok kötü bir sistemdir ve hala maalesef günümüzde ilginç bir şekilde devam eder. Bu sisteme karşı farklı dinler ortaya atılmıştır. Budizm ve Jainizm gibi. Bu sistem hangisidir? Söyledik zaten. Kast sistemidir. Unutmuyoruz. Cevabımız A seçeneği. Hinduizm de milyonlarca tanrı inancına sahip bir dindir. Bu dinde tanrı dayatması yoktur. İnsanlar kendine özgür iradeleri ile seçtikleri tanrıların birine ya da birkaçına ibadet edebilirler. Ancak bu milyonlarca tanrı arasında 3 tanrı ön plana çıkmıştır ve Hinduistler arasında kabul görmüştür. Buna göre bu üç tanrılardan biridir. Bu üç tanrı neydi? Brahma, Vishnu ve Shiva'dır. Hangisi var? Brahma var. Cevap B seçeneğidir. Hinduizm katı bir kast sistemiyle toplumu birbirinden ayırmış ve bu sınıflar arasında geçişi yasaklamıştır. Bu sınıflar birbirine ait olmak çalışmakla değil, doğumla elde edilir. Yani çiftçi bir ailenin çocuğu artık çiftçidir. Başka bir sınıfa ait olamaz, evlenemez ve başka bir sınıfa yaptığı işi yapamaz. Sen çiftçiysen ölene kadar çiftçiyse senin çocuğun da çiftçi olmak zorunda. Buna göre bu sistemden hangisi yer almaz diyor baktığımızda. Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisyalar ve Sudralar, bunlar kast sisteminin tabakaları. Tripitaka ise Budizm'in kitabının ismidir. Tekerleme gibi düşünün. Tripitaka kutsal kitaptır. Şöyle yazalım. Kutsal kitap. Bununla alakası, kast sistemiyle alakası yoktur. O yüzden cevabımız C seçeneğidir.
Bir kişi dünya hayatını dürüst ve iyi hayat sürerse öldükten sonra ruhu hemen bulduk Tao ile birlikte olur. Bu yüzden bu dinde ruhun ölümsüzlüğüne inanılır. Ancak bu dinde ahiret inancı yer almaz. Ahiret inancı yokmuş. Ruhun ölümsüzlüğüne yakalamak için kişinin dünya hayatını ahlaki ilkelere uygun olarak hareket etmesi gerektiğini kabul görür. Buna göre hangisidir diyor. Zaten kutsal ruhun Tao olduğunu savunan Taoizm dini kabak gibi ben buradayım diyor. Reenkarnasyon var, Tao. Tao inancı, Tanrı, reenkarnasyon ve ahiret inancı yoksa bilin ki Taoizm'den bahsediyor. O yüzden cevap D seçeneğidir. Evet gençler, İslam dinine göre ilahi dinlerin hepsi tevhid inancı üzerine kurulmuştur. Ancak Yahudilik ve Hristiyanlık zamanla insanlar tarafından değiştirilip tevhidden uzaklaştırılmıştır. Hristiyanlıkta Hz. İsa'yı indiği şekliyle bir olan Allah'a inanmayı ve ona hiçbir şekilde ortak koşmamayı esas almasına rağmen Hristiyanlık inancı teslis ismi verilen bu inanç eklenmiş Tanrı, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh olarak üçlenmiş ve tarif edilmeye başlanmıştır. Teslis inancı bu da. Buna göre bu teslis inancını ortaya atan şahsiyet adamı soruyor. Yani Hristiyanlık dinini değiştiren kişiyi soruyor aslında. Pavlus'tur. Hristiyanlığı değiştiren Martin Luther 14. yüzyıldan sonra neydi? Protestan kilisesini ortaya atmıştı. O yüzden cevap D seçeneğidir. Gençler, Hristiyanlığın Ortodokslara uyguladığı tarifeden bahsetmiş ve dinden çıkarmak kelimesini kullanmış. Hristiyanlar Katolik mezhebi dinden çıkarma, istediğini dinden çıkartabiliyordu ve bunu bir kelime olarak adlandırıyordu ve bu insan dine geri dönmüyordu. Toplum tarafından ve ülkenin büyükleri tarafından dışlanıyordu ve zaten ölüme terk edilmiş gibi bir şey oluyordu. Bunun adını soruyor. Dinden çıkarmak, aforoz etmek anlamındadır. Aforoz etmek hangi seçenekte var? C seçeneğinde. Vaftiz temizlemek demektir. Sakrament bunların bayramları gibi düşünün. Önemli günleri. Asli günah, günah demek zaten. Yoğurtuyu boş verin. Yoğurtu diye bir şey yok. Cevap C seçeneğidir.
Klasik yani geleneksel Yahudilikte denebilecek bu mezhep koyu bir şekilde Yahudi dininin yaşanmasını amaçlamaktadır. Tevrat'ta yer alan hükümleri Talmud içinde yer alan yorumunu aynen yaşaması gerektiğini savunur. İbadetlerde kadın ve erkekleri ayrı yerlere oturturlar ve cumartesi yasaklarına uyarlar. Yani neyden bahsediyor? Katı Yahudilikten bahsediyor. Düzgün yazalım. Katı Yahudilik. Katı Yahudilik hangisidir? İki tane var. Ortodoks veya Katolik. Hangisidir katı Yahudilik? Reformist, muhafazakar ya da Ortodokstur. Cevabımız B seçeneği. Yahudilik inancında mabet denilecek akla sinagog ve havralardan önce Süleyman Mabedi gelir. Neden? Çünkü ilk mabettir ve o mabet için ölürler. Sadece günümüzde ne kalmıştır yıkıldıktan sonra? Ağlama duvarı kalmıştır. O da nerededir? Kudüs'tedir. Onlara göre Kral Süleyman, yani bize göre Hazreti Süleyman milattan önce 967 ve 960 yıllarında Kudüs'te yaptırdığı bu mabet Süleyman'ın babası Kral Davut yani Hazreti Davut vasiyetine uygun olarak Tanrı'nın inşa ettirdiği bir mekandır. Bu mabette ağlama duvarı vardır ve Yahudiler ağlama duvarının önünde kutsal metnini okuyarak ibadetlerini yaparlar ve gerçekten orada günahları için ağlarlar. Buna göre bu Süleyman Mabedi'ni Yahudiler tarafından isimlendirilen ismini soruyor, adını soruyor. Bet Hamikdaş'tır Süleyman Mabedi'nin adı. O yüzden cevap A seçeneğidir. Evet, yine bir sembol sorusu ve sembolün anlamı da şu. Hayatın kaynağı olarak gösterilen su anlamına gelen bu sembol kutsal olarak kabul edilir. Bu sembol hangi dinin sembolüdür? Bu sembol, bakın şuradan şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. Şöyle şuradan silgini alalım. K harfi çıktı. Kon, Füç, Ya, Ni, Zim. Hangi seçenek? A seçeneği. Cevabımız ortaya çıktı.